Uhu.
Arkadaşlar şimdi de çıplak ayakla diyoruz.
Çimenlerde geziyoruz. Korkuyoruz basmaya.
Hala dikkat. Ben yılandan korkuyorum. Ay diken.
Neredesin, göremiyorum seni.
Ben buradayım.
Gelme üzerimize.
Arkadaşlar bir de bu neydi ya?
Zambak.
Heh, zambak.
Bu da Efe abimiz. Oh, çimenliğin de keyfini yapıyor Elif Zeren.
Evet.
Yat bakalım biraz diyeceğim ama üzerim beyazdı, dikkat et.
Evet, beyaz yapmayacağım. Şunu alsana. Yapacağım da kafamı değdirmem ama.
Huhu. <laughs> Of, mis gibi çimen koktu.
Tamam.
Yeşillik.